Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuz astronomi ile ilgili üçüncü astronomi videosunu çekeceğiz ve bu konuyu da burada bitirmiş olacağız. Şimdi tabii biz ne yaptık bu üç videoda, astronomi üç olacak bu. E, tabii soruları analiz ettik. iki bin on üçten iki bin yirmiye kadar neler sorulmuş bunlarla ilgili e, bilgi vermeye çalıştık ve benzer soru tarzlarından bahsettim. Sizin ayrıca bunlarla ilgili gidip bir analiz etmenize gerek yok. Sadece e, şunu yapmanız lazım. Yani ben olsam böyle bir videoyu yakaladığımda öncelikle bu sayfada ne var? Mesela bu sayfadaki bilgilerin ışığında çevresinde dolanarak o bilgileri daha da derinleştirmeye çalışırım. Ee, bu yüzden sürekli sınav sorularını çözün diyoruz. Yani çözülmesi gerekenler ortada iken, var iken gidip farklı farklı şeyler yapmaya gerek yok. Yani siz eğer iki bin on üçten iki bin yirmiye kadar çıkmış sınav sorularını en az iki defa, en az diyorum, istersen on defa çöz. E, ya zaten bildiğin şeyi zaten iki defa çö- baktığınızda hemen anlarsın da kastım bir şeyi iki defa, çünkü insan unutuyor. Yani insanoğlu unutuyor. Unutmaya e, alışık bir beyin var burada. Unutmasa zaten sıkıntı olur. Dolayısıyla siz e, bunu e, diri tutmak için iki defa çözün. Yani şimdiden başlayın, ilkini çözün, bir de sınava yakın çözün mesela. E, tabii temiz olacak şekilde. Daha önce bahsettiğim gibi. E, şimdi konularımıza geçersek e, biraz e, Kepler yasalarından ve çekim alanından bahsedip bitireceğiz. Nelerden sorulmuş onlardan da bahsedeceğim. Siz zaten emin olun astronomi ile ilgili böyle çok zor bir soru gelmemiş. Zaten gelmiyor da. Yani e, lise müfredatında e, astronomi kitabı var. Onu alıp baksanız bile e, bütün hepsini yaparsınız. Şimdi eliptik yörüngede güneş etrafında dolanan herhangi bir gezegeni ele aldığımızda bakın yakın nokta ve uzak nokta, işte en beri en öte noktaları dediğimiz gezegenin yörüngesi de belirlenmiş. Her gezegen güneşe yaklaşırsa sürati artar, bunu bileceğiz. Neden? Çekim kuvveti artıyor. Yörünge üzerindeki hızı sürekli değişiyor. Çünkü hem yönü değişiyor hem de büyüklüğü değişiyor. Dikkat edin. Hem vektörel olduğu için yönü ve büyüklüğü değiştiği için hızı sürekli değişiyor. E, gezegene etkiyen çekim kuvveti de sürekli değişir. Çünkü o da vektöreldir. Yönü değişiyor. Aynı zamanda uzaklık değiştiği için büyüklüğü de değişiyor diyoruz. Sistemin çekim potansiyel enerjisinin de sürekli değiştiğini biliyoruz. Çünkü aradaki mesafe her an değiştiği için çekim potansiyel enerjisi biliyoruz. İşte G çarpı büyük M küçük M bölü R'ydi. İşte R ile ters orantılı olarak. Ama bu eksiydi tabi. Şimdi bu eksiye takılmadan şöyle yapın. Çekim potansiyel enerjisi eğer bir gezegen güneşten uzaklaşıyorsa çekim potansiyel enerjisi artar. Yaklaştığı zaman çekim potansiyel enerjisi azalır diyeceksiniz. Açısal momentumu değişmez. Neden değişmez? Çünkü o gezegen üzerine etki eden kütle çekim kuvveti, yani merkezcil kuvvet aynı zamanda bu kuvvet yarıçap doğrultusunda olduğu için tork oluşturmaz. Tork oluşturmadığı için de açısal momentum sabit kalır. Eylemsizlik torku dediğimiz I M R karedir. O da R azaldıkça eylemsizlik torku azalır. Uzaklıkla doğru orantılı yani karesiyle. Şimdi Newton'un evrensel çekim yasasından biraz bahsedelim. Ondan sonra çekim alanı var. Şöyle bir dünyamızı ele alalım. Bakın burada sadece evrensel çekim yasasının tanımı var. Onu her, her yerde bulabilirsiniz. Evrendeki her parçacık başka bir parçacık üzerine kütlelerin çarpımıyla doğru orantılı, aralarındaki uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak bir kuvvetle çeker. Bu dünyamız ve bir cisim alalım. Bu dünyamız ve cismin birbirine uyguladığı kuvvetler gösterilmiş. Örneğin dünyamız tabi bütün kütle buradaymış gibi düşüneceğiz. Cismin de bütün kütlesi burada. Bu iki cismin birbirine uyguladığı kuvvet gibi düşüneceğiz. Bu kuvvetler birbirine büyüklük olarak eşittir, yönleri zıttır ve bunlar etki tepki kuvvetleridir. Unutmayacağız. Bakın, e, yani e, etki tepki kuvvetleri tabi biraz daha dikkat etmek lazım bunlara. E, cismin kütlesi küçüktür, dünyanın kütlesi büyüktür. Buna bakmadan bu kuvvetler birbirine eşittir. Yönleri zıttır, bu unutulmamalı. Yani bir sineğin dünyaya uyguladığı kuvvet ile dünyanın sineğe uyguladığı kuvvet birbirine eşit büyüklüktedir. Bu böyle bilinecek.
Etki tepki çifti yani. Dolayısıyla bir cismin ağırlığını zaten bu şekilde buluyoruz. Aynı zamanda bu çekim yasasının formülü G çekim sabiti, dünyanın kütlesi, bu cismin kütlesi küçük kütle bölü R kare. Dünyanın cisme uyguladığı kuvvet, cismin de dünya uyguladığı kuvvet aynıdır. Yani bunlar şöyle yazmak bir fark yaratmıyor. Çekim alanına gelirsek. Şimdi e, çekim alanı, çekim ivmesi dediğimiz şey me, e, vektörel bir büyüklüktür. Çekim ivmesi e, genelde denir ama çekim alanı olarak da kullanılır. E, burada vektörel olarak düşündüğümüzde merkeze doğru yönelen bir yönü var. Yani bir burada mesela bir cisim aldığımızda ivmenin yönü dünyanın merkezine doğru cisme, cisim için. E, dünyanın da dünyanın da ivmesi cisme doğrudur. Dikkat edin. Hem cisim dünyaya bir ivme uygular, hem dünya cisme bir ivme uygular. Peki buraya çok güzel bir noktaya değindik ama bunu bahsedelim. Ee, bu cisim belli bir yüksekte, mesela elma düşünün. Bir elma dünyaya düşüyor. Bu elma dünyaya düşüyor ve elma dünyaya bir e, ivme uyguluyorsa e, dünya neden gelmiyor? Neden elma düşüyor? Bunu düşünmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü burada momentumdan dolayı cismin kütlesi çok küçük olduğu için burada e, ivmesiyle kütlesinin çarpımı, yani ivmesi çok büyük oluyor. Dolayısıyla e, dünyanın ivmesi çok küçük oluyor. Bu dünya o kadar küçük bir e, yer değiştirme yapıyor ki bunu fark edemeyiz. Dolayısıyla e, küçük cisimlerin yer değiştirmesi gözle görülür bir büyüklükte olacaktır. Ama çok çok büyük dünya gibi cisimlerin de yer değiştirdiğini biliyoruz ama gözle görülebilir büyüklükte değil. Buna da dikkat edelim. Şimdi çekim alanı, öncelikle şunu söyleyeyim özet olarak, e, bu bir dünya olsun. Dünyamızın e, yoğunluğunun her tarafında eşit olduğunu düşünelim. Merkezde çekim ivmesi sıfırdır. Yani şuna göre yapmıyoruz tabi. E, merkezdeki çekim ivmesinin sıfır olmasını şöyle aklımızda tutabiliriz. Şuradaki simetrik bir yapıdan küresel bir simetrik yapı düşünün. Merkezdeki bir cismi her tarafında eşit büyüklükte kuvvetlerle çektiğinizde orada net bir şey oluşmadığından sıfır olur. Kuvvet olmadan da ivme olmaz zaten. Dolayısıyla merkezde sıfır, bak grafiği sürekli görüyorsun, bu grafik sınavlarda da soruldu. Merkezde sıfır yüzeye kadar Çekim ivmesi şuradan şu ifadeyle bulunacak. G, K, D, R. Bu nedir? K e, bir sabittir. D dünyanın yoğunluğu, R yarıçap. Şimdi yarıçap arttıkça G artacaktır yüzeye kadar. Doğrusal bir şekilde artacaktır. R ise G, iki R ise iki G, üç R ise üç G diye artacaktır. Dolayısıyla burada yüzeye kadar bunu buldunuz. E, yüzeydeki çekim ivmesini de bu ifadeyle bulacaksınız. Orada önemli olan yüzeydeki mesela bir cismin çekim ivmesi merkeze göre aldığınızda, tabi bu e, büyük dünyanın uyguladığı, bakın dikkat edin, e, çekim ivmesi büyük kütlenin uyguladığı e, yani yarıçapın karesiyle ters orantılı, o küçük cismin kütlesi, kütlesine bağlı değil. Buna dikkat edelim. Burada yüzeyde ve yüzeyin dışındaki çekim ivmesinin de bu olduğunu bilelim. Yani çekim sabiti ve o dünyamızın kütlesi ve yarıçapın karesi nereye kadar? Mesela bu R nerede? Yüzeyde ise R kadar, yüzeyin dışındaysa işte giderek o yarıçapı alacaksınız. Buradaki önemli olan o yarıçap neresi? Uzaklık arttıkça biliyorsunuz çekim ivmesi azalacaktır. Ve artık yüzey ve yüzeyin dışında R karenin tersiyle orantılı olduğundan şöyle parabolik olarak azalacaktır. Buraları biliyorsunuz zaten. Ben biraz daha hatırlamanız açısından bilgiler verdim. Şimdi bir noktaya daha değinelim ve bu videoyu da sonlandıralım. Öncelikle e, hani bu eliptik bir yörünge olmasa dairesel bir yörüngede dolanan, güneşin etrafında dolanan bir gezegen düşünelim. Bu gezegenin üzerine etki eden kütle çekim kuvvetinin e, çekim kuvvetinin merkezcil kuvvete eşit olduğunu biliyoruz. Kütle çekim kuvvetinin bu ifadesi merkezcil kuvvetimizde M V kare bölü R olduğunu, buradan da kütleler gittiğinizde V karenin G M bölü R olduğunu biliyoruz. Bu ifade karekök içine alıyoruz. Bu şekilde o yörünge üzerindeki cismin süratinin ne ile orantılı olduğunu bir kenara not edin. Şimdi tabi R burada sürekli aynı olarak kabul edildiğinde, dairesel bir yörünge kabul ettiğimizde sürat ne olacaktır? Değişmeyecekti. Çünkü R de sabit, M de sabit, V de sabit. Eğer eliptik bir yörünge olduğunda R değiştiğinde ne olacak? Sürat de değişecek. E zaten hız dersek hem yön hem büyüklük değiştiği için e, eliptik yörüngede her ikisi değişecektir.
Dikkat ediyoruz bunlara. Ayrıca V'nin yani hızın iki pi r bölü t olduğunu biliyoruz. Buradan da bunun karesini aldığımızda şurada ifade yerine koyduğumuzda G M bölü R'den şurada R küp T kare olayı açığa çıkıyor. Yani bu Kepler'in üçüncü yasasıdır. Bu üçüncü yasayı zaten Newton'un hareket yasalarından çıkardığını biliyoruz buradan. Bu ifadeler merkezdeki kütlemiz sabit. Bu merkezdeki kütledir, önemli. Ee, size şunları sormuşlardır. Bak dikkat edin. Periyodu verip kütleyi verip yarıçapı sormuşlardır. Yarıçap verip kütleyi periyodu sormuşlardır ya da periyotlar yarıçap verip kütleyi sormuşlardır. Bunları herhangi birini yerine koyup bulabilirsiniz. Şimdi buradaki hız ve sürat kısmına gelecek. Bak hızın değişimi hem büyüklük hem yöne bakarak karar vereceksiniz. Bir hızın değişmesi, burası çok önemli. Fizikte kullanın bunu. Hız büyüklüğü değişiyorsa değişir, yönü değişiyorsa değişir. Yani herhangi birinin değişmiş olması hızı değiştirecektir. Fakat sürat de yön olmadığından sadece büyüklüğe bakıyoruz. Büyüklük değişmişse ancak sürat değişmiştir diyoruz. Yönden bahsetmiyoruz. Burada ivme işte A ya da G önemli değil. İşte kuvvet G veya F önemli değil. Bunlardan bunlar da vektörel olduğu için ivmenin değişip değişmediğini, bakın bunlar e, fizik için söylüyorum, artık astronomiyi geçtim güzel notlar olsun diye. E, ivmenin değişiminden bahsediyorsa bakın öncelikle bakacağız. Yönü değişiyor mu? Bir de büyüklüğü değişiyor mu? G de aynı zaten bir ivmedir. Ağırlık bir kuvvettir, evet. Yönü değişiyor mu? Büyüklüğü değişiyor mu? Kuvvet aynı şekilde yönü ve büyüklüğü değişiyor mu? Yani vektörel büyüklüklerde mesela sıkça e, sorulan noktalardan bir tanesi. E, yani yıllardır mesela şu soruluyor. Sürat hız, sürat hız ifadesini ayırt etmelerini sağlıyor. Nedir? Sadece değindi buradaki bahsettiğim olay ya da yol ile e, yer değiştirme ile ilgili farklı farklı ifadeler soruluyor. Burada astronomi ile ilgili bakın son olarak şundan bahsedeyim. Eğer ki böyle eliptik yörüngede dolanan şurada bir güneşimiz olsun. Tabi burası küçük R olsun. Burası büyük R olsun. Bir atıyorum. Şöyle dolanan bir gezegen olduğunu düşünürseniz buralardaki hızları falan size sorarsa L'den bulun, M V R.
Yani açısal momentum korunduğu için işte M bir V bir R bir eşittir M iki R iki V iki diye yazıyorsun. Zaten kütle aynı olduğunda aynı cisim. Burada yarı çaplarla ters orantılı olarak hızları buluyorsunuz. Zaten R küçüldükçe hız artacaktır. Ayrıca burada size kütle sorabilir. Bak dikkat edin. Bir tane gezegen verir. Bu gezegenin, gezegenin güneş etrafında dolanımını ve burada periyodu işte yarıçapı verdiğinde burada merkezdeki kütleyi size sorabilir. Bu da iki bin on yedide soruldu. Ee, yani bugünlük videomuz e, bu kadar. Astronomi ile ilgili bakın e, sorularınız varsa denemelerde zaten bol bol soruyla karşılaşacaksınız ya da sınavdaki soruları zaten görüyorsunuz. Onları çözün, yeterlidir. Astronomi ile ilgili üç tane soru geliyor. Bunları kaçırmazsınız. Bir sonraki videomuz e, bilmiyorum ama optik, modern fizik, iş enerji bir sürü istek var. Bunlardan hangisini çekeceğim bilmiyorum. E, ortalama e, olarak e, işte yani görelilikle ilgili çekebilirim ya da hani modern fizikle ilgili çekebilirim. Ondan sonra iş enerji, optik var. Çok konularımız var ama zamanımız da var. Yani bunları zamana yayarak siz tabi e, videoları biraz daha irdeleyerek bakın. Bazen muhabbet havasında yapıyorum ki e, yani cümleler arasında yararlı olabileceğimiz, belki yararlanabileceğimiz şeyler veriyoruz diye lafı uzatabilirim. Kiminiz belki de sıkılıyordur. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin, başarılar diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum.